Merhaba arkadaşlar, benim adım Nail TURFAN. Bugün sizlerle birlikte hesap makinesi yapacağız. Hesap makinesi yapacağız. Şimdi ilk olarak bir şey yazdıralım. Yapmak istediğiniz işlemi seçiniz. İşlemi seçiniz yazalım. Seçecek sonra nokta. Şimdi gidelim alta def çarp yapalım. Şöyle x virgül y böyle gidecek diğerleri de. Return x bölü çarpı y. Şimdi biz böyle gideceğimiz için bazı yerleri sadece değiştireceğiz. O yüzden direkt böyle gidelim. Aşağı indireyim hemen. Çelebi. Ama bu sefer böleceğiz. Bölme de böyle. Böl. Şimdi yineden aşağı indirelim. CTRL B. Şimdi ise toplayacağız. Topla X ve Y toplayalım. Şimdi yeniden aşağı indirelim. CTRL V. Şimdi burası ise toplama değil de çıkarma. Çıkar. Çıkarmayı da yapalım hemen şöyle. Sonra hemen aşağı inelim. Devam ediyoruz. Şimdi print yazdıracağız. Ne yazdıracağız? İlk önce Bunu yazdırdık. Sonra hemen şöyle yapayım. Sonra yeniden print. Bu sefer desin ki birinci toplama, print ikinci çıkarma, üçüncü bölme, hemen yazayım. Üçüncü bölme ve print dördüncü çarpma. Çarpma hemen yazalım. Çarpma. Sonra aşağı indirelim. Print. Ne yapsın? Bu sefer birini seç yazsın. Birini seç yazalım. 1, 1, 2, 3 ve 4. Buradan birini seçecek. Hemen aşağı indirelim. Hemen şurayı düzelteyim. Seçim eşit input. Yani bunu yapabileceğiz. Aşağı indirelim. Şimdi şuraya sayı 1 yapalım. Sayı 1 eşit int input Ne olsun? Sayıyı girin. Buraya birinci sayı ve aynı şekilde hemen şunu CTRL yapayım. Yapıştırayım hemen. Sadece şuradakileri değiştireceğiz. Burayı 2, 2 yapacağız. Burayı da 2. Devam. If eğer seçim eşit ne eşitse 1'e eşitse print yazdırsın sayı 1 virgül şuraya hemen birincisi toplamaydı. O yüzden hemen toplama işaretini koyalım. Sayı 2 virgül ne yapsın? Topla sayı 1 ile sayı 2'yi virgül sayı 2. Bu sefer aynı şekilde ama else olarak da elif olarak devam edeceğiz. Elif seçim 2'ye eşitse aşağı indireyim. Print yazdırsın aynı şekilde. Ama bu sefer sayı 1 ile çarp bu sefer çıkaracak. Çıkarsın. Hemen şuraya sayı 2 yapayım. Sayı 2 virgül şuraya koyalım aynı şekilde.
Çıkarma, çıkar ya da çıkarmış. Şimdi sayı 1 virgül sayı 2. Hemen şuraya bir şey unuttuk. Hani neredeydi? Evet. Buraya da virgül koymamız gerekiyor. CTRL-C yapalım. CTRL-V. Hemen şöyle CTRL-C yapalım aynı şekilde. Şuralara koyalım CTRL-V. Sayı 1 ile sayı 2'ye bu sefer ne yapacak? Böl, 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 bölecek. Seçim 3 ise eğer bölecek. Sayı 1 ile sayı 2. Neden şu? Devam edeyim. CTRL V yapalım. Yine aynı şekilde seçim 4'e eşitse çıkarma işlemi yapacak. Ya çarpma. Yanlış söyledim. Çarp. Sayı 1 ile sayı 2. Buralara virgül koyalım. Sonra else başka bir şey olursa print geçersiz yazalım. Hadi geçersiz giriş. Şimdi hemen deneyelim. Birini seçelim. Ben toplamayı seçtim. Birinci sayı 11, 111 ya da 111. 111 ile 111 222. Doğru. Şimdi hemen ben 2'yi seçtim. Birinci sayı 20 ve 20 0 olması gerekiyor. Evet. Yeniden doğru çıkardı. Şimdi ise 3. 30 ile 10 çarpacak. Doğru. Durun, ben 3'ü bölme yapmıştım. Evet doğru. 3. Şimdi 4 çarpmak. 1, 30, 10, 300 olması gerekiyor. Evet doğru. Tamam. Bu kadar. Bugün hesap makinesi yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.